Evet çocuklar, size yepyeni mükemmel hediyeler getirdim. Bu hediyeler geçen seneki hediyelerden çok çok daha güzel. Hepinize özel hediyeler. Görünce çok fazlasıyla mutlu olacaksınız.
Vay be, teşekkür ederiz Noel Baba. Ne kadar çok hediye getirdin öyle. Çok sabırsızlanıyorum. Acaba benim kutumun içinde ne var? Gerçekten bunu eve gidip açmak istiyorum hemen.
Merak etmeyin, bu seferki hediyeler öyle ucuz hediyeler falan değil. Hepsini pahalı pahalı hediyelerden getirdim. Hepiniz çok ama çok mutlu olacaksınız çocuklar.
E, Noel Baba, benim evde dört tane daha kardeşim var. Onlara da şu kutulardan götürebilir miyim?
Merak etmeyin, şehirdeki bütün çocuklar hediyelerini alacak. Evinize de geleceğim. Bacalardan evlerin içine gireceğim çocuklar.
Oha ya, gerçekten çok heyecanlı. Ben hayatımda ilk defa Noel Baba görüyorum, ilk defa. Vallahi çok teşekkür ederiz Noel Baba. Sen bize hediyeler getirdin. Ee, gece eve de geleceğim diyorsun, bacadan gireceğim diyorsun. Bakalım o zaman ne getireceksin?
Merak etmeyin, sınırsız hediyeler var bende. Oho, siz bendeki hediyeleri görseniz mutluluktan bayılırsınız. O yüzden şimdi bu hediyeleri alıp evlerinize gidin, tamam mı? Ve evlerinizde benim tekrar geleceğim zamanı bekleyin. Merak etmeyin, hepinize çok çok başka daha güzel hediyeler daha getireceğim.
Oley be, ben hediyemi alıp eve gidiyorum ve Noel Baba'nın tekrar gelmesini bekliyorum. İşte bu çok heyecanlı.
Evet, gerçekten çok heyecanlı. Ben hep dua ederdim, para isterdim. İnşallah Noel Baba'nın verdiği bu kutuda bir dünya paralar vardır.
Hadi beyler gazlayın. Buradan şehir merkezine kadar full yarış. Hadi gazlayın, geçemezsiniz beni. Hı, lan beyler orada ne oluyor? Noel Baba mı lan o, şehrimize Noel Baba mı gelmiş?
Vay vay vay, yeni arkadaşlarımız gelmiş. Çocuklar hoş geldiniz. Siz de hediye ister misiniz?
Vay be oğlum, Noel Baba gelmiş. Şaka gibi. Ya isteriz tabi Noel Baba, istemez miyiz? Arkandakilere ne çok hediye vermişsin, hadi bize de ver hadi. Oğlum şans ayağımıza geldi. Noel Baba bana da bir tane motoru verir misin? Hepsinin motoru var, bir tek benim yok.
Tabii ki de size de hediye vereceğim çocuklar. Ama şu an üstümde hediye kalmadı. Onun için benim evime doğru gitmemiz lazım. Hep beraber gidelim, ben size orada hediyeleri veririm. Bakın arkadaşlara amma çok kutu verdim. Aynen o şekil size de hediyeler vereceğim.
Oğlum beyler, Allah çarpsın rüyalarım gerçek oluyor. Noel Baba şehrimize gelmiş. İnanılmaz bir şey bu.
Hadi o zaman Noel Baba, vakit kaybetmeden senin mekana gidelim. Oradan bize bir dünya hediyeli donat bakayım.
Noel Baba, istediğimiz hediyeyi alabiliyor muyuz? Yoksa kutudan şansımıza ne çıkarsa mı?
Maalesef çocuklar, maalesef üzgünüm. İstediğiniz hediyeyi veremiyorum. Arkadaşlara verdiğim gibi size kutular vereceğim. İçinden şansınıza ne çıkarsa. Ama hiç merak etmeyin çocuklar. Benim verdiğim hediyenin kötü çıkma gibi bir ihtimali söz konusu bile değil. Merak etmeyin, o kutudan ne istiyorsanız o çıkar sizin şansınıza.
Tamam tamam Noel Baba, anladık biz seni. Hadi vakit kaybetmeden senin mekana gidelim çabuk.
Noel Baba biz de gelelim lütfen, senin mekanını görmüş oluruz. Hem de belki bize daha çok hediye verirsin.
Ya hayır be hayır, Noel Baba gelmesinler. Zaten onlara bir dünya hediye vermişsin. Şu kutulara bak, dünya kadar kutu var hepsinin önünde. Hayır gelmesinler.
Maalesef çocuklar siz gelemiyorsunuz çünkü siz hediyelerinizi aldınız. Ama siz beni bekleyin, ben gece bacalarınızdan evinize geleceğim. Haydi bakalım çocuklar, beni takip edin. Vakit kaybetmeden gidelim, siz de bir an önce hediyelerinizi alın. Evet çocuklar, işte benim mekanım burası. Mekanımın girişi nasıl ama, çok iyi değil mi? Hadi hadi vakit kaybetmeyelim.
Vay be Noel Baba, evin ne kadar da güzelmiş böyle. Hadi hadi bir an önce içeri girelim.
Girin bak girin, içerisini çok beğeneceksiniz çocuklar, hadi çabuk.
Vay anasını be oğlum, amma güzelmiş burası. Şu masadaki yemeklerin güzelliğine bak. Of of, televizyonda var, PlayStation'da oynarız.
Kalın bakalım içeride. <laughs> Şalterli kapıyı da kapattığıma göre tamam, içeriden kapıyı da açamayacaklar. İşte bu.
Hı, ne oluyor? Noel Baba nereye gitti? Olamaz beyler, kapı içeriden açılmıyor. Kapı dışarıdan şalterliydi, fark ettim ben. İçeride şalter yok. Eyvah, Noel Baba bizi mi kaçırdı lan?
<laughs> Kaçırıldınız çocuklar. Hem de Noel Baba tarafından. Hediye bahanesiyle sizi getirdim buraya. Artık kimse sizi benim elimden götüremez.
Lan beyler ne oluyor oğlum? Nasıl bir Noel Baba bu? Çocuk kaçıran Noel Baba mı olurmuş?
Kapı dışarıdan şalterli beyler. İçeriden bu kapıyı açmamız imkansız. Kaldık burada, Noel Baba'nın elinde kaldık.
Ne yapacağız oğlum? İçeride bir tuzak falan mı var? Acaba bu yemekler zehirli mi? Beyler sakın kimse yemeklere dokunmasın. Bu Noel Baba bu yemekleri zehirli yapmıştır. Oğlum buradan nasıl çıkacağız biz? Eyvah eyvah.
Hadi bakalım, size içeride mutluluklar çocuklar. Benim dışarıda bir takım işlerim var. Yanınıza birkaç kişi daha kaçırmam lazım. Çok eğlenceli olacak bu yılbaşı, çok eğlenceli. Zaten dört kişi kaçırdım. Bunların yanına bir dört beş kişi daha kaçırırsam yılbaşı benim için çok keyifli geçer. Ve aileleri bu çocukları hiçbir zaman bulamayacak.
Gitti oğlum gitti, Noel Baba gitti. Eyvah, ne yapacağız biz burada? Kapana kısıldık kardeşim. Burada hiçbir şey yapamayacağız. Evin içinde zaten hiçbir şey yok. Bu yemekler de muhtemelen zehirli. Sakın ama sakın kimse yemesin.
Ya Kerem komiser, saat kaç oldu baksana, hava karardı. Sokak lambaları yanmaya başladı. O kadar karanlık oldu yani. Ama hiçbir şekilde çocuklar evde yok. Ali eve gelmedi hala.
Şehirde bir takım olaylar dönüyor çocuklar, bunun farkındayım. Yusuf da eve gelmedi.
Benim kerata da evde yok. Nerede bu çocuklar, nerede? Kafayı yiyeceğim şimdi.
Hiçbiri yok beyler, hiçbiri yok. Kamil de eve gelmedi. Nerede bu çocuklar? O Kamil'i bir elime geçireyim var ya, çok fena döveceğim.
İyi de tam olarak daha ne olduğunu bilmiyoruz abi. O yüzden çocukların üstüne fazla yüklenmeyelim. Belki de başlarına bir şey geldi, bilmiyoruz.
İyi de Kerem komiser, şehirde ne bir olay var ne bir şey var. Bu çocukların başına durduk yerde şehirde ne gelmiş olabilir? Kesin bunlar kaçtı bir yerde oyun oynuyorlar, saatin farkında değiller.
Kerem sen bir şey mi biliyorsun? Çabuk doğruyu söyle. Çocuklarımızın başına bir şey gelmiş olabilir mi? Ne oluyor bu şehirde Kerem, söylesene. Komiser olan sensin, ben değilim.
Hadi şehrin her tarafına birer birer dağılıyoruz, tamam mı? Çocukları aramaya o şekilde başlayacağız. Ben şehrin giriş kapı tarafına gidiyorum. Rüzgar sen diğer giriş kapı tarafına. Abi sen de spor salonun o taraflara falan bak. Arda sen de bu civarlarda bulun. Tepegöz'ün o taraflara falan bak. Olur da çocukları görürsen hemen telefonlaşalım, haber verelim birbirimize.
Tamamdır Kerem komiser. Hadi o zaman herkes dağılsın, aramaya başlayalım.
Ulan saat gecenin kaçı oldu, bu çocuklar hala ortalıkta yok. Kesinlikle kesinlikle bunların başına bir iş geldi. Nasıl bulacağız biz bunları? Nerede bulacağız biz bu çocukları? Hı, olamaz. Noel Baba senin ne işin var burada?
Daha bugün şehre geldim Kerem komiser. Çocuklara hediyeleri dağıtıp gideceğim.
İyi de gecenin bu saatinde burada ne işin var senin?
He yok, öyle bir şehirde turluyordum ya. Ben de zaten şimdi evime dönüyordum.
Şehirde dört tane çocuk kayıp Noel Baba. Başıboş dört tane gezen çocuk gördün mü? Gördüysen nerede gördün hemen söyle.
He şey yok, ben dört tane çocuk Allah Allah gördüm mü acaba? Yok ya, görmedim Kerem komiser, görmedim. Hiç o tarafa gitmeyelim bence, şehrin başından geliyorum. O tarafta hiç kimse yok Kerem komiser.
Tamam, ben bu taraflara bir daha göz gezdireceğim. Sen şu taraftan git.
Hı, eyvah eyvah, inşallah benim evin o tarafa doğru gitmez.
Bu Noel Baba bana bir gram güven vermedi. İki soru sordum, hemen dili sürçtü, böyle konuşamamaya falan başladı. İşte evi de şurada. Acaba gidip bir evine baksam mı? Hı, ulan o motorlar ne? Bizim çocukların motorları onlar. Buldum buldum, çocukları buldum. Bekleyin çocuklar, geliyorum. Geldim çocuklar, geldim, dayanın çocuklarım. Ahan da içerideler, çıkın çıkın çabuk çıkın.
Kerem komiser hoş geldin. Sonunda kurtulduk çocuklar, kurtulduk işte bu be. Kerem komiser Allah senden razı olsun.
Ne oluyor çocuklar, ne oluyor? Burada ne işiniz var? Nasıl kaçırıldınız siz, nasıl?
Ya babacım sorma. Elimdeki
Hediyeler bitti dedi ve bizi buraya getirdi. Sözde hediye verecekti, sonra bizi bu evin içine kilitledi. Aynen Kerem amca, açlıktan ölecektik. İçeride bir dünya yemek var ama zehirlidir diye hiçbirine dokunmadık bile.
Aferin çocuklar, aferin size. Akıllı çocuklar size. Şimdi beni iyi dinleyin. Birazdan Noel Baba eve gelir. Şu ağaçların arkasında pusu kuracağız, tamam mı? Geldiği gibi onu yakalayıp ölene kadar hapse atacağız.
Tamam güzel, harika fikir Kerem komiser.
Aynen öyle yapalım Kerem komiser. Müthiş fikir. Tamam, ben şuradaki ağacın arkasına geçeceğim. Çocuklar siz de karşıdaki ağacın arkasına geçin. Yakalayalım şu Noel Baba'yı. Ölene kadar hapis yatsın da aklı başına gelsin.
Arkadaşlar otuz bir Aralık günü akşam saat sekizde Minecraft Parodileri kanalında canlı yayınımız olacak. Heyecan ve eğlence dolu canlı yayını sakın ama sakın kaçırmayın.